Her yıl Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı ama burada yaptığımız birçok etkinlikte her ne kadar hasta ve hasta yakınlarımıza büyük destekler ve farkındalık projeleriyle yakınlaşsak da kanser hastalarımızı tedavi eden, kanser tedavilerini uygulayan sağlık çalışanlarımızı bazen ihmal ediyoruz. Bu nedenle bugünkü etkinliğimiz kanser hastalarımıza şifa dağıtan çok değerli sağlık çalışanlarımızla birlikte stresle başa çıkmayı hedefledik ve bunun için de yanımda çok değerli spor eğitmenimiz Elif Hocam var.
Beni böyle bir etkinliğe çağırdıkları için çok mutluyum. Bu etkinliğin içinde olduğum için. Stresle baş etmek biraz zor, evet hepimiz için ama kendimizin ne kadar güçlü olduğumuzu sadece dinlediğimiz zaman, içimize döndüğümüz zaman hissedebiliyoruz. Bunun için böyle esneklik, biraz dinginlik antrenmanı olarak yapıyoruz bunu. Hadi başlayalım. Bacakları arala. Kaldır kolları yukarıya. Birleştir ellerini. Yukarıya doğru iyice esne. Uzadığını hisset. Nefes al ver. Kolları omuz hizasında indir. Sağını al, soluna destekle esnet. Yavaşça bırak, solunu al, sağınla esnet. Kolları arkada bağla. Bacaklar aralı. Öne doğru esne ve omuzlarını zorlamadan kaldırabildiğin kadar kollarını yukarıya kaldır. Yavaşça kalk. Bacaklarım hala aynı pozisyonda. Sağından destek al, solunu da esnet. Gel yukarıya. Solundan destek al, sağına esnet. Şimdi gel yukarıya tekrar. Sağ tarafını güzelce esnet, iç bacağını. Şimdi gel matta dümdüz uzat bacaklarını. Parmakların karşıya göstersin. El parmakların kalçaya doğru baksın. Yukarıya doğru göğsünü aç. Başını geriye doğru serbest bırak, omuzlarını yumuşat. Gel öne doğru. Ayak parmakların bu sefer sana doğru baksın. Onlara doğru gitmeye çalış. Bedenin el verdiğince tamamen gitmek zorunda değilsin. Ne kadar gidebiliyorsan. Ortala, merkeze gel. Bacaklarını arala. Sağ bacağını kalçanın iç kısmına doğru çek. Sol bacağına doğru esne. Şimdi yavaşça sağ bacağını aç. Sol bacağını kasıklarına doğru çek. Sağ bacağına doğru esne. Çok güzel. Şimdi iki bacağını da dümdüz uzat. Matta dümdüz yat.
Kolları o kulak hizasından yukarıya doğru kaldır. Sabah gelinir gibi dümdüz, dümdüz, dümdüz yukarıya doğru dümdüz. Ayak parmağından el parmağına kadar açıldığını hisset. Esne. Yukarıya doğru, yukarıya doğru. Sol bacağı uzat. Sağ bacağının üzerinden geçir şimdi. Sol kolu sağ bacağın üzerinden geçir. Sol el kuyruk sokumunda dön, omzunu gör. Şimdi düğümü boz. Sağ bacağını sağ, sol bacağını üzerinden geçir. Sağ kolunu sol bacağının üzerinden geçir. Diğer elin kuyruk sokumunda dön, omzunu gör. Bu da yine omurganın genişlemesi, dönmesi için çok güzel bir hareket, esneten bir hareket. Tutulduğunuzda kullanabilirsiniz. Yavaşça düğümü çöz. Matta yüzüstü dön. Matta yüzüstü yat. Bana doğru dönerseniz hareketleri görmeniz daha kolay olur. Kolları başın yanına aldım. Ellerim tam şakak hizasında. Ayak parmaklarım karşıya bakıyor. İkisini olduğu gibi kaldırdım. Sıktım. Ayak parmaklarımın pozunu bozma. Ayak parmaklarım hala karşıya baksın. Gel kobraya. Biraz daha daraltıp dirsekleri bükmeden önde ellerim. Yumuşakça bırak kendini. Al sağ ayağını geriye doğru, bu önemli, geriye doğru direnç uygula. Ön bacak kaslarının acıdığını hissedebilirsin, bu normal. Güzel. Yavaşça bırak, sol elini, sol ayağını al. Geriye doğru direnç uygula. Sağ elinin iç kısmına sağ ayağını al, öne doğru esne. Dikkat etmem gereken yer diz kapağım, ayak parmaklarımı geçmeyecek. İstersen yerden destek alabilirsin, istersen dirseğini koyabilirsin. Nasıl rahatsan. Ayak diz kapağı, ayak parmaklarımı geçmeyecek. Şimdi sol ayağımın topuğuna oturdum. Sağ ayağımın topuğu yerde, parmakları bana doğru baksın. Eğer buraya kadar rahatsız eden bir şey olmadıysa öne doğru esne. Yavaşça merkeze gel. Aynı bacakla bir kere daha öne doğru esne. Diz kapağım ayak parmaklarımı geçmesin. Sağ ayağını içeriye doğru katla. Sol bacağını geriye doğru iyice sal. Gel dirseklerinin üzerine. Eğer alternatifini veriyorum. Eğer burada zorlanan varsa direkt katlayabilir de şöyle. Yavaşça bırak. Diğer ayağını yanına nazikçe gönder. Parmak uçlarında topuklarını yere küçük küçük değdir. Sağ sol. Şimdi bekle. Sol elini iç kısmına, sol ayağını çek, öne doğru esne. Sol bacağı içeriye doğru katla. Sağ bacağı geriye doğru iyice sal. Gel dirseklerin üzerine. Elini başının arasına al, bekle.
Bedenini ne kadar kullanabildiğinin farkına varman için yapılan küçük egzersizler. Ayak tabanlarını birleştir. Burada yine uyarmam gereken çok küçük bir şey var. Eğer belde hassasiyet varsa, bel fıtığı gibi ya da belde müthiş bir ağrı gibi, ayaklar burada önde kalsın. Eğer belde bir ağrı yoksa çek kasıklara doğru ayakları. Önden ellerinle birleştir onları, destekle. Minik minik salla, aç birazcık, destek ver kendine, sıkıştırarak açmaya çalış. Yavaşça bırak. Yumuşak oturma pozisyonuna gel, rahat oturma pozisyonuna. Şimdi birkaç yer kaldı sadece yapmadığım. Omuzlarım kaldı mesela. Omuzlarımı bir şey daha yapacağım. Nedir? Onu kulaklarıma kadar çekip kürek kemiklerimden yumuşakça yuvarlayacağım. Evet. Ne kadar gerildiğini hissedebiliyor musun? Bunu masa başında çalışırken özellikle yapabilirsin. Rahat oturma pozisyonundaydım. Şimdi sıra boynuma geldi. Son bir boynumu da yapıyorum. Boynuma asla destek vermiyorum. Zaten yatırdığımda o esneyecek. Sağa doğru düşür lütfen. Sola doğru düşür. Aşağıya doğru düşür. Geriye doğru düşürürken ellerden arkadan destek al, göğsünü de aç, boynunu rahat bırak geriye. Gel ön tarafa, merkeze. Derse katılmış olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim.